Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alt koridorda biraz troll olacak ama destek rolünde Morde oynuyoruz. Bakalım olduğu kadar deneyeceğiz. Olacak mı, olmayacak mı? Bunu hep birlikte karar vereceğiz artık. Ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama kardeşimiz çok ısrar ettiği için deneyeceğim. Yani kimseye kırmak istemiyorum. Bu zamana kadar kimseye kırmadım. Yine kırmayı düşünmüyorum. Şöyle biraz minyonları itelim. Bir E açalım ikinci. Çok güzel. Ben şurada şöyle bir trolleyeyim bakalım. Dönüşümü atıyormuş gibi yapayım. Üzerime çekeyim. Evet, koridorumuza tekrardan geldik. Yine kontrolü elden bırakmamak kaydıyla gir çıklar yapacağız. Kötü kullandık. Bir W açalım. Bir yandan da her ne kadar çok az oynasam da birkaç yeteneği biliyorum. Ama yine de tekrardan göz gezdirmek istiyorum. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum çünkü. Şu büyük minyonu kaçırmayalım diyecektim. Malphite büyük ihtimalle AP'ye kasılacak. Ona göre dikkat etmek lazım. Minyonları alma konusunda biraz destek sağlayacağım. Aha. Sıçrayı attı. Biraz daha erken gelseydi ya. Tekrardan koridordayız.
Gitti. Görüşürüz. Tekrardan Q açalım. Ve dönüş atalım. Evet, bir kez daha koridorumuza geldik. Minyonu unutmayalım. Ufak ufak minyonları da aldım. Minyonlar çok kulemize yaklaşmasın. Malphite'e çok fazla da yaklaşmayalım. Yaklaştıysak da tamamen yaklaşalım. Yoksa Malphite hasar çıkartabilir bayağı. Bir tanesi geldi. Bitkinliği de attım. Vallahi kaçmasın diye aldım. Gelirse ormancı gireriz. Ormancı gelmeden de girmem. Şöyle ufaktan şurayı bitelim. Bir tane daha pot basalım. Çok iyi oldu. Ultimizi de alalım. Şöyle. Hiç bana bıraksaydın iyiydi ama. Yani kötünün iyisi oldu ya. Daha iyi oynayabilirdim ama. Evet. Koridorumuza tekrardan geldik. Bir totem atalım. Şuraya bir totem daha atalım. Çekelim. Hiç zorlama. Hiç zorlama kanki. Çok iyisin be kardeşim. Eline sağlık.
Aa, çok hasar çıkmaya başladı ya. Ultiler multiler, o yüzden fazla girmek istemiyorum orada. İyi. Bir tık geri yap kanki. Fazla girmeyelim. Sen biraz geri dur kanki. Şöyle totemleyeyim. Şuradaki totemi de kıralım. Şurayı kontrollü oynayacağım. Canım çünkü çok az. Sakin bir şekilde.
Bir rakibi katlettin. Durdurulamıyor.
Çok iyi. Evet, koridorumuza tekrardan geldik.
Ezip geçiyor.
Ulti atacak galiba. Totemleyelim.
Takımından biri katledildi.
Hadi be.
Aman vermiyor. Kendini aştı. Destan yazdı.
Teşekkürler.